Üstünlüğünü dengelemek için aceleyle gizli nükleer tesisler inşa etmeye girişmişti. Bu tesislerin en önemlilerinden biri olan Mayak kimyasal tesisleri, resmi adıyla Chelyabinsk 40, sonradan Chelyabinsk 65 olarak da bilinecektir.
Baba baba baba.
1946-48 yılları arasında büyük bir gizlilik içinde inşa edilecekti. Ural Dağları'nın ücra bir köşesindeki Ozyorsk adlı kapalı şehirde kurulan Mayak, Sovyet atom bombası projesi için plütonyum üretmek üzere tasarlanmıştı. Tesis o kadar gizliydi ki onlarca yıl boyunca haritalarda gösterilmeyecek, hatta şehir nüfusunun bile resmi kayıtlarda izine rastlanmayacaktı.
Allah Allah.
Yani şehir yok sayıldığı gibi içinde yaşayan hiçbir şeyden haberi olmayan insanlar da resmi kayıtlara göre bir hiç olacaklardı.
Ya oradaki kimse de yok gözüküyor. Yer de yok gözüküyor. Bayağı hiçlik.
Dünyadan tamamen tecrit edilen Ozyorsk şehri, dikenli teller ve güvenlik görevlileriyle çevrili bir gölge şehir olarak anılıyordu. Burada çalışan binlerce işçi ve bilim insanı ise adlarını bile anamadıkları bir görevi yerine getiriyordu. Tesisin yöneticisi konumundaki kişi ise dönemin iç işlerinin başındaki önemli isim Lavrentin Beria'ydı. Ve çok geçmeden 1949'da Mayak'taki reaktörler ilk Sovyet plütonyumunu üreterek ülkenin ilk atom bombasının yapılmasını sağlamıştı. Stalin dönemi koşullarında hız ve üretim miktarı her şeyden önemliydi. Güvenlik ise ikinci hatta üçüncü plandaydı. Tesis kapalı şehir statüsünde olduğundan haritalarda yer almıyor ve Chelyabinsk 40 koduyla anılıyordu. Sovyet halkının çoğu Mayak'ın varlığından, böyle bir çalışmanın olduğundan bir haberdi. Bu yoğun gizlilik ve hedef baskısı altında Mayak'taki işçi güvenliği ve çevreye etkiler de pek tabii göz ardı ediliyordu.
Ne kadar korkunç bir şey la. Baya baya proje bir yer yapılmış. İnsanlar da kimsenin umrunda değil. Hani gerekirse ölecekler orada.
Reaktörlerin soğutma sistemleri zaman kazanmak adına gelişmiş güvenli sistemler olarak üretilmemişlerdi. Dolayısıyla ilkel tek geçişli soğutma sistemleri kullanılıyor ve en önemlisi soğutma suları doğrudan çevredeki doğal göllere boşaltılıyordu. Çoğu işçi, özellikle alt kademede çalışan personeller güvenlik sorunlarının boyutunu bilmiyor. Sadece devletin emrettiği gizli bir görev yaptıklarını düşünüyorlardı.
Ne diyorsun sen la?
Radyasyonun
Baya baya milletin hayatına bildiğin radyasyonu pompalıyorlar değil mi? Yanlış anlamıyorum.
görünmez oluşu ve dönem gereği hakkındaki tehlikelerin de çok fazla bilinmemesi onlar tarafından bir sorun olduğunun kavranmasını da zorlaştırmıştı. Tesisteki nihai kural dediğim gibi gizlilik ve hızlı üretim önceliğiydi. Dolayısıyla 1948 ile 58 yılları arasında korumasız şekilde radyasyonla iç içe çalışan 17.245 Mayak çalışanı aşırı radyasyona maruz kalacaktı. Aslında bilim insanları ve mühendisler gibi bir kısım kalifiye kişiler risklerin
Bunları zaten biliyordur, söylüyordur, uyarıyorlardır değil mi?
kısmen farkındalardı. Örneğin atıkların döküldüğü Tiça Nehri kıyısında yaşayanlarda artan hastalıkları gören doktorlar ve bazı mühendisler etkilerini sezmişlerdi. Ancak Stalin dönemi baskısı ve Beria gibi isimlerin kontrolü nedeniyle bu konuda yüksek sesle konuşmak imkansızdı. İtiraz edenlerin ise vatan hainliğiyle suçlanma ihtimali
Adamın amına koyarlar diyor yani.
vardı.
<laughs>
Geçen vakitle birlikte tesisin çevresindeki halk da aslında bir şeylerin yanlış gittiğini anlar gibi olmuşlardı. Zira daha 1949'dan itibaren Mayak, yüksek seviyeli sıvı nükleer atıkları civardaki o nehirlere doğrudan boşalttığı için nehir suyunda yıkanan, içme suyu ve balık için Tiça'ya muhtaç olan köylerde kısa süre içinde nedeni belirsiz hastalıklar görülmeye başlanmıştı. Tabii kimse başlarda asıl sebebin bu diplerindeki tesis olduğunu fark edemeyecekti. 1950 yılına gelindiğinde, yani sadece 1-2 yıl içinde Mayak'a sadece 7 kilometre mesafedeki Metlino köyü halkının %70'ine yakını lösemi gibi radyasyon kaynaklı hastalıklara yakalanmıştı.
Ne diyorsun oğlum sen? Bir köyün %70'i lösemi gibi şeylere mi yakalanıyor?
Durumun ciddiyeti anlaşılınca 1951'den başlayarak Tiça Gölü etrafındaki 25 köy tamamen boşaltılıp yok edilecekti. Lakin iş işten geçmişti. Bu sessiz felaket Mayak yöneticilerini yüksek seviyeli atıkları nehirlere dökmenin sakıncalarına uyandırıyordu. Nasıl olsa şimdilik yeteri kadar plütonyum üretilmişti ve 1953'ten itibaren en tehlikeli atıklar için tesiste yer altında çelik tanklardan oluşan özel depolar kurulacak ve Karaçay Gölü gibi yakınlardaki göller de atık sahası olarak kullanılmaya başlanacaktı. Ancak bu önlemler de yaklaşmakta olan büyük felaketi önlemekte yetersiz kalacaktı.
Adamlardaki umursamazlığı görüyor musun yalnız? Hiç siklerinde bile değil insan canı.
1950'lerin ortasına gelindiğinde Mayak tesisi, Sovyetler Birliği'nin artan nükleer cephanelik taleplerini karşılamak için durmaksızın çalışmaya devam ediyordu. Ama akıllanmayan yönetim sayesinde yüzlerce ton radyoaktif atık ya yeterince güvenli olmayan yöntemlerle depolanıyor ya da doğaya salınmaya devam ediyordu. Tesis içinde 1953'te hizmete giren atık depolama bölümü kalın betonlarla çevrili yeraltı tanklarından oluşuyordu. Ne var ki bu tankların soğutma ve izleme sistemleri yine şaşılmayacak üzere yetersizdi.
Hiç yetersiz ve umursanmamış bir şey var değil mi?
Yüksek radyoaktiviteyle kendi kendine ısınan sıvı atıkların sürekli soğutulması gerekiyordu. Aksi takdirde ısınan kimyasallar büyük bir tehlike oluşturabilirdi.
Bir yerde pat!
Ki ne yazık ki tam da böyle olacaktı. 1956 yılında bu tanklardan birinin soğutma sistemi bozulmuştu. Ve ne yazık ki bu arıza uzunca bir süre fark
Bir de bir tanesi tetiklenirse diğerlerini de tetikleyecek. Domino taşı gibi.
edilmemiş ya da görmezden gelinmişti. Koca bir yıl boyunca arızalı tank içindeki atıklar yavaş yavaş ısınmaya, adeta bir saatli bomba gibi içten içe kaynamaya devam edecekti. Tankın içindeki nitrat ve asetat bileşikleri korkunç bir kimyasal kokteyl oluşturarak patlayıcı bir karışım haline gelmişti. Takvimler 1957 yılının 29 Eylül'ünü gösterdiğinde saat 16:20 sularında yer altındaki o dev tankta biriken basınç ve ısı kritik seviyeyi aşmıştı. Dolayısıyla büyük bir gümbürtüyle yer altındaki arızalı tank kimyasal bir patlamayla infilak etmişti. Patlamanın enerjisi yaklaşık 70 ile 100 ton TNT gücündeydi. Bu bir nükleer bomba patlaması değildi. Nitekim o Çernobil'de göreceğimiz reaktörlerdeki gibi zincirleme fisyon yani çekirdek bölünmesi olmamıştı. Ancak ortaya çıkan enerji devasa bir kirli bomba etkisi yaratmıştı. Öyle ki deponun üzerini kaplayan yaklaşık 160 tonluk dev beton kapak ve üzerindeki toprak tabakası basınçla yerinden fırlamıştı.
Oha.
160 ton. Dolayısıyla depoda biriken radyoaktif atıkların tamamı adeta bir yanardağ gibi gökyüzüne savrulmuştu ki
E o da şimdi gidecek etraftaki herkesi zehirleyecek baba, full kimyasal değil mi bu?
işte bu tam bir felaket demekti.
Bir de o bir şey diyeceğim, o basınç farkından o fırlamayla beraber o daha da hızlı gider bence. Çok hızlanır lan.
20 milyon küri radyasyon yüklü parçacık atmosfere
Küri radyoaktivite birimiymiş.
saçılmıştı. Bu 2011'de Fukushima'da yaşanan sızıntının 10 katı, Çernobil felaketinin ise 3'te 1 boyutunda bir oran demekti. Aynı şey olmasa da bir akciğer röntgeni çekilirken alınan zararı düşündüğümüzde burada açığa çıkan radyasyon yükü 100 milyarlarca röntgen çekimine eşdeğerdi.
Çok korkunç yine.
Yetkililerin yıllar sonra yapacağı açıklamaya göre yerseniz patlama anında ölen yahut yaralanan olmamıştı.
Hadi lan hadi.
Ama açığa çıkan şey, evet şey çok daha büyük sorunlara yol açacaktı. Görünmeyen bu ölümcül bulut saniyeler içerisinde ortaya çıkmıştı ve daha da kötüsü rüzgarın etkisiyle saatler içinde kuzeydoğu yönünde yüzlerce kilometre yol kat edecekti. Yaklaşık 2 kilometre yüksekliğe kadar çıkan radyoaktif aerosoller yavaşça yere indiğinde ardında uzun ve kirli bir iz bırakmıştı. Hesaplamalara göre 20 bin kilometre karelik bir alan serpintiyle kirlenmişti. Şöyle düşünün, İstanbul'un yüz ölçümü 5-6 bin, Ankara'nın 25 bin, İzmir'in ise sadece 12 küsür bin kilometre karedir. Yani bu patlama neredeyse Ankara kadar bir alana yayılmıştı ve
Tüm Ankara'yı kapsadığını düşünsene böyle bir şeyin.
Ankara ülkemizin en büyük 3. yüz ölçümüne sahip iliydi.
Ayık olacağınız.
Yayılma o kadar genişti işte. Bu alan sonradan Doğu Urallar radyasyon izleri olarak anılacak, onlarca yıl boyunca yaşama kapalı kalacak bir ölüm bölgesi olmuştu artık.
Patlamadan en çok etkilenen bölge olan Chelyabinsk, Sverdlovsk ve Tümen eyaletlerinin kesişim noktalarında bulunan köyler, kasabalar ve tarlalar üzerlerine yağan görünmez bir tozla mahvolmuştu. Tabi patlama etraflıca duyulmuştu ama olay sonrasında civarda bulunan insanlar anlık patlama sonucu ölmemişti. Ancak daha kötüsü farkında olmadan sessiz ve görünmez bir ölüm bulutu etraflarını sarmıştı. O anda orada bulunan işçiler ve askerler yoğun radyasyona maruz kalmışlardı. Ve patlama sonrası kimse olayın gerçek boyutunu kavrayamıyordu. Fakat kısa sürede etraftaki bitki örtüsünde ve hayvanlarda anormallik belirmeye başladı.
Tabii abi, belirmez mi ya? Sabah iş var, iyi geceler abi. Eyvallah kardeşim, görüşürüz.
En yakındaki ağaçların yaprakları birkaç gün içinde sararıp solduğunda, otlayan sığırlarda nedensiz tüy dökülmeleri ve hastalıklar görüldüğü rapor edildiğinde olayın vehameti yetkililerce daha iyi kavranacaktı.
Hayırlı işler. Bu daha çok kişi etkiler bu.
Her ne kadar resmi bir kayıt tutulmamış olsa da patlama sonrası günlerde radyasyona maruz kalan bazı insanların ciltlerinde yanık benzeri lezyonlar oluştuğu ve şiddetli radyasyon hastalığı belirtileri gösterdikleri sonradan anlatılacaktı. Ne yazık ki bu belirtilerin hiçbiri halktan gizlenmeye çalışılan felaket gerçeğini açıklamaya da yetmemişti. Olayı takip eden ilk hafta boyunca Mayak çevresindeki halk durumun tuhaflığını izliyordu. Yetkililer ilk başta ölümcül radyoaktif serpinti konusunda halkı uyarmamışlardı. Yani tesisin gizliliği uğruna yöre insanı kaderine terk edilmişti.
Vallahi ben anlamıyorum abi. Bu yöneticilerdeki bu insan hayatını önemsememe fantazisi mi denir? Nedir bu? Bir amaç doğrultularında kendilerini çok doğru olduğunda inandırıyorlar mı çevresindeki 3-5 kişiler nedir? Ya 2 dakika bir açıklama yapacaksın, adamları sessizce aktaracaksın başka bir yere ya.
Ancak radyasyon bulutunun düştüğü köylerde hayvanlar ölmeye, içme suyu kaynakları çoktan kirlenmeye başlamıştı. Patlamadan ise ancak bir hafta sonra bir şeyler yapılmaya başlanacaktı. 6 Ekim 1957'de Sovyet ordusu ve görevliler zahmet olmuştu ama sonunda bölgedeki köyleri boşaltmaya girişmişlerdi. Yaklaşık 10.000 kişi evlerinden apar topar tahliye edilerek nereye ve neden gittikleri söylenmeyerek kamyonlara doldurulmuştu.
Bir hafta diyor, bir hafta ya.
Birçok köylü geride kalan eşyalarını, ekinlerini kaderine bırakmak zorunda kalmıştı.
Hayatını bırakıyor adam ya.
Kalanları ise sadece evlerinizi ve çatılarınızı yıkayın, kuyulardan su içmeyin gibi yetersiz talimatlar verilmişti. Köylüler neyle karşı karşıya olduklarını bilmeden devlete itaat ederek sessizce denileni yapmıştı. Gidenlerin evlerinin, hatıralarının bulunduğu köyler ise boşaltıldıktan sonra buldozerlerle yerle bir edilecek, haritadan silinen bu köylerin çoğu bir daha asla yerleşime açılmayacaktı.
Baba
Ve bunlar yakınlardaki yerleşim yerleri için alınan önlemlerdi. Ama radyasyon bulutunun ulaştığı daha uzak bölgelerdeki yerleşimler için ise uzun süre bir işlem dahi yapılmayacaktı. Hatta yetkililer durumu o kadar umursamamıştı ki daha düşük düzeyde bulaşma olduğu düşünülen bazı köylerin ancak 2 yıl sonra tahliye edilebildiği ortaya çıkacaktı. Bu süre boyunca o köylerde yaşayan insanlar
O adamlara gitmeyecek mi o içme suları? O illaki etkiler ya. Etkilememe şansı yok oğlum.
toprağa sinmiş sezyum 137 ve stronsiyum 90 izotoplarının etkisine çok ama çok uzun maruz kalmaya devam edeceklerdi.
Bak.
Tabi hemen etki görenler olsa da bazılarına bulaşan radyasyon etkisini yıllar sonra gösterecekti. Askerler kazma ve küreklerle toprağın üst kısımlarını sıyırıp büyük höyükler halinde istiflemişti ve Sovyet rejimi tek çareyi o toprakları insan erişimine tamamen kapatmakta bulmuştu.
Mekanı kapatacaklar direkt ha. E o kadar insan.
Yaşanan felaket Sovyet Birliği'nde benzeri görülmemiş bir nükleer kazaydı ve Sovyet hükümeti olayı tam anlamıyla bir devlet sırrı haline getirmişti. Patlamanın hemen ardından KGB ve parti yetkilileri bölgede tam bir bilgi karartması uygulamaya başlamıştı. Yerel gazeteler radyasyon serpintisinden bahsetmek bir yana, dolaylı dahi olsa kazaya ilişkin ipucu vermemeleri konusunda uyarılmışlardı. Nitekim patlamadan bir hafta sonra bölgenin resmi gazetesi gökyüzündeki tuhaf ışımaları halka açıklamak için olağanüstü güzellikte kuzey ışıkları gözlemlendi şeklinde bir makale bile yayınlamıştı.
Baba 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 baba.
Aynı
Daşşak geçiyorlar lan milletle. Dediği şeye bak lan.
günlerde KGB yöredeki tüm iletişim kanallarını sıkı kontrol altına almış, kazayla ilgili dedikodu çıkaranların vatan sırrını ifşa suçlamasıyla cezalandırılacağını ilan etmişti. Geçen vakitte de en ağır şekilde kirlenen köyler tamamen ortadan kaldırıldıktan sonra 1968 yılında kaza bölgesini sessiz sedasız bir doğa rezervi ilan etmişlerdi.
Ne diyorsun sen la?
Doğu Urallar Doğa Rezervi adı altında kurulan bu yasak bölgede sivillerin dolaşması yasaklanmıştı. Böylece hem radyasyonun daha geniş kitlelere bulaşması önlenmek istenmiş hem de kazanın izleri haritadan silinmişti. Sovyet bilim insanları ve doktorlar Mayak bölgesindeki sıra dışı sağlık sorunlarını açıkça dile getiremiyorlardı. Patlama sonrasında maruz kalanlarda görülen cilt yanıkları, saç dökülmeleri,
Tabii abi, adam söylese adamın hayatını bitirirler. Dakikada götürürler amına koyayım. Der ki ya ateşli hastalık falan, bu farklı bir şeyden geliyor ya kardeşim işte. Yeni çıkmış bir şey falan.
Uyduracak geçecek.
Baş dönmeleri ve daha sonraki yıllarda patlayan kanser vakaları kayıt altına alınsa bile nedenlerine radyasyon demek yasaktı. Bölgede görev yapan bazı hekimler tedavi ettikleri hastaların gizemli belirtilerinin sebebini bildikleri halde bunu açıklayamadıklarını ancak gelecekte itiraf edeceklerdi.
Bak.
Tabi bu felaket sadece Sovyet halkından gizlenmekle kalmayacaktı. Soğuk Savaş'ın etkisiyle dünyanın bir gözü Amerika'dayken diğer gözü de Rusya'daydı. Ama pek tabii gizlenenler açığa çıkar gibi olunca inkar politikası devreye girmişti. Hatta 1958'in bahar aylarında Avrupa basınında Sovyetler üzerinde anormal bir radyoaktivite bulutu tespit edildiğine dair söylentiler çıkmaya başladığında Kremlin bunu alaylı bir dille yalanlayacaktı. Sovyet resmi çizgisi belliydi. Bizde böyle bir kaza olmadı diyorlardı.
Baba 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 baba.
Ve daha acısı, bu gerçeği alenen görüp kendi çıkarı için saklayan diğer taraf Amerika'ydı. Amerikan istihbaratı yani CIA 1959 yılında Ural Dağları üzerinde uçurdukları casus uçaklarının çektiği fotoğraflardan ve bölgeden edindiği istihbarattan Mayak'taki patlamayı aslında öğrenmişti. CIA raporları 1960'a gelindiğinde bölgedeki
Adamlara bak, dedikoducu teyze gibi, sanki kapıya kulağını dayıyor gibi. Gizli uçakla oraya keşif yapıyor. Hani bilgiyi öğreniyor. Onu da sanki aile arasında konuşuyor gibi orada konuşuyorlar ediyorlar, sonra
yıkımın boyutlarını net bir resimle ortaya koyuyordu.
yorgan altı yapıyor.
Ne var ki ABD hükümeti bu bilgileri kendi nükleer enerji ve silah programları zarar görür diye oradaki mevzuyu açığa çıkartırsak bizim
Şimdi tabii o da doğru. Bunlar niye gizliyor oğlum? Bunların gizlemesinin sebebi o. Diyor ki ulan burada bunlar olduğu zaman bizim halk da galyana gelecek. Diyecek ki o zaman nükleer şeyleri durdurun. Orada bu kadar kişiye bu olduysa bize de olur falan.
halk da tehlikeyi görüp galeyana gelir diyerek gizlemişti. Madalyon iki yüzlüydü ve iki yüzü de iğrençti.
200 de bok.
Ama Mayak'taki patlama ve sonrasında yayılan radyasyonun etkileri 10 yıllar boyunca oradan taşınsalar da bölge halkı tarafından hissedilmeye devam edilecekti. Öyle ki hadise yaşandığında bazı köylerdeki tamamen sağlıklı insan sayısı tahminlere göre sadece %1 civarındaydı.
Ne diyorsun sen oğlum lan? Baya baya oğlum katletmişler lan insanları.
Yani belki de 80'ine kadar yaşayacak olan insanlar radyasyonun dolaylı etkileriyle şanslılarsa 40'larında 50'lerinde ölmüşlerdi. Birkaç yıl içinde acılar çekerek vefat edenler ise daha şanssız olanlardı ve en acısı sebebin ne olduğunu bilmiyorlardı. Ayrıca bu durum dünyaya henüz gelmemiş canlar için de bir felaket olacaktı. Felaket bölgesinde yıllar sonra doğan çocuklarda anormal derecede yüksek oranda doğumsal kusurlar, gelişim bozuklukları ve nörolojik sorunlar görülmüştü.
Yazık ya.
Bu durum ta 2000'lere kadar sürecekti.
Yatacak yeriniz yok ya.
Ve onu size başka bir videoda anlatacağım ama bu Mayak tesisinin yol açtığı çok daha fazla insanı etkileyen bir olay daha vardı.
Ölmezsek onu da anlatırız bir gün. Geçelim soruya. Siz o köylerde yaşayanlardan birisi olsaydınız ve sebepsiz yere bir gece vakti kamyonun birine yüklenip götürülseydiniz ne düşünürdünüz?
Ne düşüneceğim baba? Ağzını açsan öldürüyorlar zaten. Belki beynindeki düşünceye kadar düşünür bu yavşaklar. Ne yapacaksın? Ne diyeceksin lan? Sovyetler Çernobil faciası yaşanana dek olayı gizlemeye devam etti. He, Çernobil'den sonra patlıyor. Mayak felaketi 1993'te Sovyetlerden sonra itiraf edildi.
Bu hafta